Esnaflar isyanda çünkü yılbaşı itibariyle gerçek usulle dijital sisteme geçecekler ve esnaflar hazır olmadıklarını ifade ediyorlar. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, e, vergi mevzuatına göre yeni değişiklikler yapılması tabii ki basit usul vergi e, mükellefi olan esnaf ve sanatkarlarımızı önümüzdeki yıllarda zorlayacaktır. Dolayısıyla daha önce basit usulde vergilendirilen esnaf e, vergi istisnasına alınmıştı. Dolayısıyla bu istisna ortadan kalktı. Mal alıp satanlar e, basit usul vergi muafiyeti sona erdirildi. Dolayısıyla e, bunun dışında kalan e, alım satım yapmayan, sadece el emeğiyle çalışan esnaf ve sanatkarın muafiyeti devam etmektedir. E, bundan en çok etkilenen ulaşım sektörüdür. Dolayısıyla ulaşım sektörümüzün önümüzdeki e, yıl içinde, yani bir birden itibaren herhalde akıllı yazar kasa kullanma yönünde bir takım çalışmalar var. E, bu çalışmalar e, taşımacılık sektöründe hizmet veren esnaf sanatkarımızı zorlayacaktır. Ama e, sonuç itibariyle biz her zaman e, bir şeyin altını çizmek istiyoruz. Çok kazanandan çok, az kazanandan az e, vergi alınmasının daha uygun olacağını, kendi nam hesabına çalışıp emeğiyle kendi evinin rızkını, çoluğunu çocuğunu geçindiren esnaf ve sanatkarın bu tür basit usul vergisinin kaldırılması tabii ki onları zorlayacaktır. Mücadelemiz devam edecek. Tabii ki biz işletmelerimizi ayakta tutabilmek için, e, esnaf ve sanatkarımızın sorunlarını halledebilmek için hükümetimizle e, var gücümüzle çalışacağız. İnşallah e, cumartesi günü İstanbul'da yapılacak olan e, esnaf ve sanatkarın finans ihtiyacını karşılayan TESKOMP'un e, Cumhurbaşkanımızla toplantısı var. Hemen akabinde Ekim'in sonu veya Kasım'ın başlarında Esnaf ve Sanatkarlar Şurası yapılacak. Bu şuraya kadar Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu ile birlikte esnaf ve sanatkarımızın sorunlarını bu şuraya taşıyarak çözüm yolları arayacağız. Tabii ki her gün e, bir problem, bir sorun çıkıyor. Bu problemleri e, sona erdirmek, çözüm yollarını aramak, esnaf ve sanatkarlarımızın da üzerine düşen bir görev. Bu konuyla ilgili şikayetleri ve önerileri olan esnaf ve sanatkarlarımız ilgili odalarımıza e, ve karşılaştıkları vergi mevzuatı ile ilgili sorunları e, bize aktararak çözüm yollarıyla birlikte e, problemlerin çözülmesi için hep birlikte çalışmalıyız. Çalışmaya devam edeceğiz, sorunları çözeceğiz.
Başkanım, Eskişehir'de yirmi üç bine yakın esnaf var. Bunların tamamına yakında bu P O S cihazı komisyonlarından şikayetçi. Dün gece resmi gazetede yüzde birlik bir indirim geldi ama esnaf yeterli bulmuyor. Neler söylemek istersiniz?
Eskişehir'de yirmi üç bin esnaf değil, yirmi beş bin yüz yirmi üç esnaf sanatkarımız var. Çift işletmeler var. Dolayısıyla çift işletmeler olan üyelerimizle birlikte yirmi beş binin <clears throat> üzerinde esnaf sanatkarımız var. Ee, bu e, esnaf ve sanatkarlarımızın en çok e, şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi. E, tahsil edeceği parayı kredi kartıyla aldığında bankalara yüksek miktarda e, para kesintisine maruz kalmaktadır. Yani üç buçuk dörtleri bulan komisyonlar esnafımızı e, etkiliyor. Bu konuyla ilgili e, şikayetler de çoğalmaya başladı. Biz bu konunun <clears throat> çözümlenebilmesi için e, bizlere e, mal ve emtia üreten firmaların, özellikle sigarada büyük problemler yaşanıyor. Bakkal bayilerimiz zaten sigarayı yüzde dörde satarken kredi kartıyla e, sigara alanlardan neredeyse hiç para kazanmadı ve dolayısıyla zarar ettiğini e, esnaf sanatkarımız dillendiriyor. Gerçekten bu problemin çözülebilmesi için de e, dediğim gibi sigara üreten firmaların e, kredi kartı dönemi içinde esnaf ve sanatkara vadeli, yani bakkal bayiye ve o sigara satışı yapan yerlere e, kredi kartı vadesi kadar vade yaparak e, mal temin ettiğinde biz de komisyonsuz halkımıza bunu ulaştırmaya e, bir görev biliriz. Ama e, gerçekten hiçbir şey olmadan komisyonu esnafın üstüne yükleyerek esnaf ve sanatkarın kazancını e, cebinden almak da doğru bir yaklaşım değil. Biz çözüm önerilerimizi e, T E S E, aracılığıyla, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar aracılığıyla e, hükümetimize çözüm önerilerimizi de ilettik. Bu konuyla ilgili takibimiz devam edecek. E, P O S cihazlarındaki indirimin e, yetersiz olduğunu hep birlikte söylüyoruz. Şu anda Üçün üstünde bir komisyon ödeyen esnaf ve sanatkarımız bu konuyla ilgili mağduriyeti devam ediyor. Bankaların da, Bankalar Birliği'nin de konuya el atarak P O S cihazı ile ilgili önerilerini hükümete götürerek P O S cihazında uygulanan vadelerin bir kısmının hazineden karşılanarak da çözüm yolu bulunabileceğini anlatıyoruz. Dolayısıyla bunun bir tek esnafın üstüne yüklenerek bu ceremeyi esnafa ödeterek esnafı mağdur ederek çözüm yolu olduğunu zannetmiyoruz. Bu konuyu bir an önce çözülmesi için hükümetimizle ilgili Ticaret Bakanlığımızla görüşmelere devam ediyoruz.
Efendim bir festival yine başlayacak on sekiz Eylül'de. Ee, Ticaret Odası'ndan bir tepki geldi. Ee, Ali Sefa Şen'den bir tepki geldi. Siz neler söylemek istersiniz? Bu Odunpazarı Belediyesi'nin önündeki otoparkta yapılan festivallerden bahsediyorum.
Hiç kimse tepki göstermezken dün de tepki gösterdik. Bugün de tepkimiz devam ediyor. Maalesef işte Eskişehirspor'a yardım amaçlı diyerek bu festivallerin yapılması, özellikle de gıda üzerinden yapılması, gıda satan esnaf ve sanatkarlarımızı mağdur etmektedir. Yükün sadece bir sektörün üzerine yüklenmesi doğru bir yaklaşım değil. Daha önce yapmış olduğumuz görüşmelerde Kazım Kurt'a bunun yayılması gerektiğini, işte halıcılık, mobilyacılık, hazır giyim, tekstil üzerine bir takım dağılımlar yaparak tek gıda üzerinden bu festivallerin yapılmasının doğru olmadığını altını çizdik. Bunun sadece ceremesi gıda satan esnafın üstüne yüklen, yüklenmektedir. Ee, bildiğiniz gibi gıdada hile görüntüyle e, çok az hissedilmekte. Dolayısıyla en kolay hile yapılacak şey de gıda. Bu, bu festivalleri yapanların da hileli alışveriş yaparak, hileli mal ve hizmetleri burada satarak halkımızı mağdur ettiğini her fırsatta söyledik. Yine burada <clears throat> yapılacak festivalde hileli mal ve hizmet üretenlerin peşinde olacağımızı ve dolayısıyla halkımızın kandırılmasına müsaade etmeyeceğimizi, yöresel ürünler adı altında e, hileli gıdaların halkın sağlığıyla oynanacak gıdaların satılmasına müsaade etmeyeceğimizi Tarım İl Müdürlüğümüze, Vergi Dairesi Başkanlığımıza ve dolayısıyla denetimle ilgili tüm kuruluşlara dilekçelerimizi yazarak bu festivallerin sıkı bir denetim altında, yani e, her türlü vecibesini yerine getiren esnaf ve sanatkarımızın e, yapmış olduğu ticaretin e, bir takım hileli, bir takım vecibelerden uzak yapılması haksız rekabettir. Dolayısıyla bu haksız rekabetin önlenmesini mutlaka istiyoruz. Gıdada, e, gıdanın kaç derece soğukta, e, raf ömrünün ne kadar olduğunu bizim e, esnaf ve sanatkarımız e, gıda kodeksine harfiyen uymakta ama burada satılan ürünlerin gıda kodeksine uygun olmadığını ve dolayısıyla orada açık bir alanda satışın, özellikle üstü açık gıdaların satılmasının doğru olmadığını ve dolayısıyla bu konunun mutlaka incelenerek açıkta gıda satılmasının önlenmesi yönünde taleplerimiz var Tarım İl Müdürlüğü'ne ve bu konunun takipçisi olacağımızı, sadece gıda sektöründe esnaf sanatkarın üzerine düşerek Eskişehirspor'a yardım adı altında bunları yapıyoruz demek e, bence büyük bir haksızlık. Eğer Eskişehirspor'a sahip çıkılacaksa tüm Eskişehir'in taşın altını eline koyarak Eskişehirspor'a yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sanayicisinden esnafına, ticaret yapan insanlarına, dolayısıyla memuruna, işçisine, herkesin kaldırabileceği kadar bir yapabileceği yardım kadar yardım yapıldığında bu yükün hafifleyeceğini ve dolayısıyla Eskişehirspor'un daha iyi günlere taşınabileceğini söylüyoruz. Buradan bir daha seslenmek istiyoruz. Celalettin Kesikbaş Sanayi Odası Başkanımız mutlaka şirketleşme yapılarak Eskişehirspor'un eski şanlı günlerine döneceği konusunda bir takım projeleri vardı. Bu projeyi biz de destekliyoruz. Eskişehirspor'un mutlaka şirketleşmesi gerektiğini ve borçların bu sayede ödenip Eskişehirspor'un tekrar yarışmacı bir takım oluşturabilmesine imkan sağlayacak projenin hayata geçirilmesi önemlidir diye düşünüyorum. Eskişehirspor Yardım adı altında yani yörük sırtından kurban kesmenin Eskişehirspor'a faydası olmayacağını, sadece esnaf ve sanatkarlarımıza, Eskişehir'de ticaret yapan gıda sektöründeki esnafımıza zarar vermekten başka işe yaramay- yaramayacağını, taşıma suyla değirmenin dönmeyeceğini herkesin bilmesi gerekir. Dolayısıyla yapılan şeyler günü kurtarma cabasıdır. Günü kurtarma yerine Eskişehirspor'u daha iyi yerlere taşımak için önemli projeleri hayata geçirmenin faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu festivallerin yapılmasını da gerçekten kınıyoruz.
Teşekkür.